Nefis Yemek Tarifleri Mutfağından herkese merhabalar. Bugün sizlerle sosuyla tadı damaklarda kalacak nefis bir yaz keki tarifi paylaşacağım. Soslu şeftalili kek tarifi, dilerseniz hemen yapılışına başlayalım. Öncelikle kekimizin hamuru için 1 su bardağı yoğurt, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı toz şeker ve 1 paket vanilyayı karıştırma kabına alarak güzelce çırpalım. Bu aşamada kullandığımız yoğurdun oda sıcaklığında olmasına dikkat edelim. Boza kıvamında bir sos hazırlamış olduk. Şimdi bu sostan 1 su bardağı kadarını ayırarak buzdolabına kaldıralım. Kalan harca 3 tane yumurtayı ilave edip tekrardan mikserle çırpalım. Yine bu aşamada da yumurtaların oda sıcaklığında olmasına dikkat edelim. Son olarak 2 su bardağı un ve 1 paket kabartma tozunu ekleyerek tüm malzeme iyice karışıncaya kadar mikserle çırpalım. Kek hamurumuz böylelikle hazır. Hamuru ayrı bir tarafa alarak yıkadığımız 2 tane şeftalinin kabuğunu ince bir şekilde soyalım. Daha sonra ortadan ikiye keserek içindeki çekirdeği çıkartalım. Şeftalilerimizi yarım ay şeklinde ince ince dilimleyelim. Şeftalilerin büyüklüğüne göre gerekiyorsa bir tane daha ilave yapabilirsiniz. Şimdi kek hamurumuzun tamamını pişirme kağıdı serdiğimiz kelepçeli kalıba aktaralım. Benim şu anda kullandığım kalıp 24 cm çapında, aşağı yukarı bu ölçülerde herhangi bir fırın kabında da kullanabilirsiniz. Şimdi şeftali dilimlerimizi sıralı bir şekilde harcın üzerine yerleştirelim. Üzerlerine biraz da fındık kırığı serpiştirdikten sonra önceden ısıttığımız 180 derece fırında yaklaşık 40 dakika boyunca kekimizi pişmeye bırakalım. Pişme süresi fırından fırına farklılık gösterebilir. Sürenin sonunda kürdan testiyle kekin pişip pişmediğini kontrol edebilirsiniz. Keki fırından aldıktan birkaç dakika sonra üzerine dolaptan çıkardığımız sosu gezdirelim. Sosu bir fırça yardımıyla kekin üzerine güzelce yayalım. Servis esnasında üzerine şöyle şeftali parçalarıyla da süsleyebilirsiniz. Hem görünüşü hem de lezzetiyle tam bir yaz keki hazırlamış olduk. Umarım sizler de tarifi dener ve beğenirsiniz. Bu arada bu kek tarifini mevsimine göre istediğiniz her türlü meyveyle de hazırlayabilirsiniz. Tarifi deneyenlerden yorumlarını ve önerilerini her zaman bekliyor olacağım. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Tarif detayları açıklamalarda. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için özellikle teşekkürler.